PRP diğer tedavilerle kombine edilebilir. PRP nedir dediğimizde platelet rich plasma denen, yani trombositten zengin plazma anlamına gelen, kişiden ya da hastadan aldığımız kanın santrifüj edilerek trombositten zengin ve büyüme faktörlerinden zengin bir plazma elde edilmesiyle yapılır. Bu plazma birçok yerde kullanılabilir. Nerelerde derseniz, birincisi estetik amaçlı yüzde, ciltte uygulanır. Geçmeyen, iyileşmeyen yaralarda uygulanır. Eklem ağrılarında, kas ağrılarında, kas içi ve eklem içi uygulanabilir. Estetik amaçla yapılan PRP uygulamalarında amaç cilt altındaki kolajen ve elastin düzeyini arttırmaktır. Yani yapılan PRP uygulamaları sonrasında birkaç seans sonra yüzündeki elastikiyet artacak ve aydınlanma artacaktır. Peki biz bir noktada diğer tedavilerle PRP'yi kombine edebilir miyiz? Evet, özellikle dolgu uygulamalarında. Dolgu uygulamalarından önce yapılan PRP tedavisi cildin elastikiyetini arttıracağı için ihtiyaç duyulacağı dolgu miktarını azaltacaktır. Böylelikle daha uzun süreli, daha dolgun, daha elastik bir cilt görünümü sağlayacaktır. Aynı zamanda eklem içi yapılan, yani gonartroz dediğimiz eklem sıvısının azalmasına, diz eklemi sıvısının ya da omuzdaki eklem sıvısının azalmasına bağlı eklem ağrılarında uyguladığımız PRP tedavisi ozon tedavisiyle de kombine edilebilir. Yapılan PRP enjeksiyonu sonrasında verilen ozon, PRP'nin etkisini arttırarak orada sinerjik ya da birbirini destekleyici bir reaksiyon oluşturarak iyileşmeyi arttıracaktır.